Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zombi oyunu oynayacağız. Ve girdik. Mısır'da develer var. Bunları alalım. Oyun hazırız. Şimdi başlayalım. Ve çok zor oyun biraz. Taktikle ilerleyeceğim. Ceviz katalım şuraya. Arkadaşlar beğendiyseniz yorumlara bir yazın. Beğenmediyseniz başka videolar çekiyorsam iki yazınız. Ve arkadaşlar çok iyi ilerliyoruz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra ben unuttum, yok öyle bir şey. Aldırmaya izin vermeyeceğiz. Ve düzgün bir şekilde ilerliyoruz. Yaprağımız geldi. Birazdan kullanabiliriz. Ve develer gelirse yaprağı kullanacağız. Şunu da yesin. Ve donduralım develeri. Ve yaprağımızı kullanıyoruz. Çok iyi oynuyoruz. Güneşleri istila. İstila yiyoruz arkadaşlar. Hızlı olmalıyız. Bumerangı koyalım mı? Şuna gerek yok. Bumerangı koyalım. Yaratıkçı gel bunları ye. Biz bumerangları katak. Ve buraya katak. Çok zorlar. Nesinler rahatça saldırsınlar. Gitti.
Bumerangcılar çok iyi ilerliyorsunuz. Bunu desinler. Güneşleri yedirtmiyoruz. Hızlı olalım. Burada var. Evet, yıkmışlar. Hemen bunları yedirelim. Başla. On, on, on. Çok güzel ilerliyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümü çekeyim mi sizlere soruyorum. Gerek yok buna. Deve göz sürüsü geldi. Şimdi bir yaprağımız olsa çok iyi olur. Ben hep yanlışlıkla değiyorum. Bumerang alalım bir tane. Yaprak geldi arkadaşlar. Şimdi bir tane. Ve arkadaşlar bitti bölümümüz. Ge- yeni videolar gelmesi için like atın ve yorum atın. Abone olmayı unutmayın.